Ev Emekçisi kanalımdan herkese merhaba, hoş geldiniz arkadaşlar kanalıma. Bu videoda sizlerle şöyle küçük bir aynamızın etrafına makrome yapacağız. Makromeden şöyle süslü güzel bir ayna yapacağız. Bunun için malzemelerimi dizdim gördüğünüz gibi. Bu her zaman benim kullandığım makromelik ipim. İnce bir ip, ipimizin özelliği pamuk ve taranabilir olması. Şöyle gördüğünüz gibi. Bunu taramak için ince dişli bir tarak kullanacağız. Kesmek için tabii makasa ihtiyacımız var. Kullanmış olduğum ayna 15 santimetrelik bir ayna. Bu aynayı yapıştırmak için gördüğünüz gibi şöyle bir kartonum var. Bunu sıcak silikonla yapıştıracağım. Ben şöyle biraz kendime yapıp örneğimi belirledim arkadaşlar. Şu gördüğünüz gibi şu kısımları biraz sert oldu. Bunu sert yapmamızın sebebi ayna olacağı için şöyle güzel dursun. Oynamasın, böyle yumuşak bir şekilde olmasın. Bakın buralar kolalamadığım yerler, buralar kolalı yerler. Aradaki farkı böylelikle görüyorsunuz arkadaşlar. Kola malzemesi için bir su bardağı suya bir yemek kaşığı dolusu nişasta koydum. Kaynamaya başladıktan sonra ocakta 5 dakika daha tuttum. Bu şekilde bir hal aldı. Bunun biraz daha tabii soğumasını bekleyeceğim. Ben işlerimi yaparken bu soğumuş olacak. Bu bana yeterli olacaktır. Kola malzemesi için yani bunu kullanıyoruz. Şimdi artık modelimizin yapımına geçelim. Aynamızın yapımını arkadaşlar şöyle uzunca bir ipi aynamızın şöyle tamamen çevresinden biraz daha fazla olacak şekilde ölçüp kesiyoruz. Ben tabii daha önce şöyle ölçtüm, kestim. Diğer iplerimizi böylelikle bu ipin üzerine geçirmiş olacağız. Şöyle bir model için toplamda 8 ip geçireceğiz bu gövde ipimizin üzerine. Ve şuna ben dikkat ettim. Onu da sizlerle paylaşmak istiyorum. İlk ipimiz şöyle diğerleriyle aynı boyda. İkinci ipim diğerlerinden biraz daha uzun. Ve en sonda da ipim diğerleriyle aynı boyda, aynı ayna görüntüsü olacak yani. Burada da sondan bir önceki ipim uzun olacak. Şimdi bu ipleri nasıl buraya bağladığımı diğer videolarımda göstermiştim ama beni daha önce izlemediyseniz göstereyim sizlere bunu da. Şöyle gövde ipimin altından bu ikiye katladığım ipi geçiriyorum. Şöyle buradaki halkadan da bu ipin geri kalanını geçiriyorum. Sıktım ve hazır. Şimdi artık bu modellerimizi yapmaya başlayalım. Şöyle en baştan sıradan ipimi alıyorum. Her zaman sırayla gidiyorum. İlk önce bu ipi kullanıp daha sonra bu ipi kullanmıyorum. O zaman güzel olmuyor. Şöyle şu ipimizi aldık. Diğer ipimizi bunun şöyle altından ve üstünden geçirip içinden bağlıyoruz.
Şöyle ilk düğümümüz oluştu. Hemen aynı şekilde aynı iple bir tane daha yapıyoruz. Ve 2. Sıradaki ipi alıyorum. Aynı işlemi yapıyorum. Ama bunda tabii dikkat etmem gereken ta dibine kadar artık çekmeyeceğiz. Burada şöyle verev oluşturacağız. Bunun için bu verevi kendi elimizle çevirerek, bunu yönlendirerek, ipimizi yönlendirerek veriyoruz. Kendiliğinden oluşmuyor yani bu. Şöyle hemen birazcık bakın şurada boşluk bırakarak hemen ikinciyi dikkat ediyorum tabi burada sıkarken. Bu da oldu. Şu her zaman şu ipimiz bizim sabit kalacak. Bu ipimizi biz ortaya kadar getireceğiz. Şimdi sıradakini alıyorum. Bu sefer burada da birazcık daha boşluk bırakacağım. Şurayı daha uzun bırakacağım. Bir zaman sonra eliniz hızlanacaktır. Şu an ben rahat anlaşılsın diye yavaş yapıyorum ama daha hızlı bir şekilde yapılabiliyor. Daha hızlı bitiyor. Bu da tamam. Şimdi sıradaki şöyle. Burada biraz nazik davranıyorum. Çünkü ilk düğümü attıktan sonra tam sağlam olmuyor. İkinci düğümü zaten sağlam olması için atıyoruz. Toplamda buraya 8 ip geçirmiştik. Bunun 4 tanesini yapacağız. Yani yarıya kadar onu bir belirlemem gerekiyor öncesinde. 1, 2, 3, 4. Evet, yarısı şöyle tamamlanmış oldu. Şimdi diğer yarısını alacağız. Bunun için de buradaki işlemi soldan sağa doğru çekmiştik. Burada da sağdan sola doğru çekeceğiz. En sondaki ipimi aldım. Şöyle hemen bir sıradakini alıyorum. Bu benim artık zemin ipim oluyor. Şu şekilde düğümümü attım. Bu ipin zemin ipin üzerinde dolanmasına izin veriyorum. Ama zemin ipimi şöyle sert bir şekilde tutuyorum. Hemen ikinciyi yapalım ki sağlam olsun.
Sağdaki parçamız da bitti. Şimdi bu iki parçayı birbirine nasıl bağladığımı göstereyim sizlere. Sağdaki ipimi zemin ipi olarak seçtim. Sol ipimi de düğüm ipi olarak seçiyorum ve bu ipi şöyle birinci düğümü attım. Boşluk bırakmadan hemen şöyle ikinci düğümümü de attım ve oldu. Şimdi ikinci, bakın şurada da görüldüğü gibi ikinci düğümü oluşturuyorum. Burada yaptığım işlemin aynısını hemen şunun dibinden yapıyorum. İkinci sırayı da oluşturduk ve bitti. Bakın o iplerimizi dizerken ikinci koyduğumuz uzun ipler şöyle yan yana gelmiş oldu. Şimdi burada şöyle şu düğümleri oluşturacağız. Bu iki ip bizim ortada şöyle sabit kalacak olan iplerimiz. Soldaki ipi ve sağdaki ipi düğüm olarak kullanacağız. Şimdi ben soldaki ipi zemin ipin altından, sonra şu diğer ipin de üzerinden geçirdim. Gördüğünüz gibi. Böylelikle de bu tuttuğum ipi alıp şuradaki halka olan kısmın içerisinden geçiriyorum ve şöyle hemen düğümümü oluşturuyorum. İlk düğümümüz oluşmuş oldu. Şimdi biz ilk önce soldan başlamıştık. Şimdi sıra sağdan. Bir sol bir sağ, bir sol bir sağ şeklinde gideceğiz. Şimdi sağ ipimizi zemin ipimizin altından, diğer ipin üzerinden geçiriyoruz. Bu diğer ipimizi hemen şurada oluşan halkanın içerisinden geçirip şöyle sıkıyoruz. Bakın iki düğümde şöyle şu kısım oluşmuş oldu. Bakın hemen 1, 2, 3 ve 4. Bu taraftansa 1, 2, 3. Şöyle olacak şekilde bakın 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4 olacak şekilde uzunluğunu karar veriyorum. Ve burası tamam oldu. Artık bu belirlediğim modelde bu boncukları artık yapabilirim. Bakın bunlar da şu şekilde olacak. Sağ ve sol ipleri ayırıyorum. Bu ortadaki sabit iki ipimi şuradaki boşluktan geçiriyorum.
Bu burada döndü gördüğünüz gibi. Hemen hiç burayı bolartmadan bir tane buraya düğüm oluşturuyorum. Şöyle sabit tutuyorum. Bakın sıkıyorum elimde. Şöyle ve sıktım, düzenledim. Biraz da bastırdım. Böylelikle hazır oldu. Diğerlerinin hepsini de ortalarına şöyle ben yapmıştım zaten. Hepsini yapıyorum. Lakin bu bir daireyi oluşturacağı için o aynı işlemi bu ikisinin de ortasına yapıyorum. Ve bütün boncuklarımı da, yani boncuk diyorum ben bunlara, şöyle boncuk gibi durduğu için. Bunların da hepsini tamamladıktan sonra artık bu kolalama işlemine geçeceğiz. Makromemizin uzun kısımlarını şöyle gelişi güzel bir şekilde kestim. Şimdiden uzunluğuna buradaki bu zikzağa karar vermeyeceğiz. Bunu en son yapacağız, buradaki bu düzeltme kesme işlemini. Şimdi bizim yapmamız gereken işlem şöyle tarağın ince dişleriyle sürekli tarayarak şu kısımları açmak olacak. Ben bunları şöyle kedi tarağıyla açıyorum. Ütülememiz gerekiyor çünkü bakın şöyle dalga dalga duruyor. Daha düz olmasını sağlayacağız ütüleyerek. Daha sonrasında da kolalama işlemine geçelim. Tarama işleminden sonra ütülemeyi de yaptım. Şimdi arkadaşlar kolalamadan önce aynaya yapıştıracağım. Aynamı kartonumun üzerine yapıştırdım. Yapıştırırken aynayı kartonun üzerine bir de askı yaptım. Bu ip uzun bir ip. Biraz şuralara şöyle doladım ki içerisinde sabit kalabilmesi için. Kolalamaya geçiyoruz artık. Kolayı arkadaşlar bir kez daha söyleyeyim. Bir bardak su, bir kaşık dolusu, bir yemek kaşığı dolusu nişasta. Bunları ocakta bir 5 dakika boyunca kaynattım ve biraz sıvı görüldüğü gibi şöyle. Ama bu iple birleşince daha sert bir hal alacak. Ve ben bunu bayağı zaman önce yaptım. Aylar önce yaptım. Herhangi bir küflenme vesaire, yumuşama hiçbir şekilde bir zarar olmadı. Şekerle kolalama işleminde biliyorsunuzdur belki daha önce yapanlar, şeker bir zaman sonra yumuşuyor ortamın neminden dolayı. Ama bu öyle olmuyor. O yüzden şeker kola yerine bu nişastayı kullanmanızı tavsiye ederim sizlere. Sıradan şöyle Önce bir tarıyorum. Herhangi bir şekilde alt tarafta ipler kalmasın. Kesme işlemini de en son yapacağım. Tabii şuna dikkat ediyorum. Şöyle hepsini tararken mesela burası şu şekilde gidiyor. Hayır, buraların şöyle gitmesi gerekiyor. Tararken ona dikkat edeceğim. Altta şöyle bir zeminim var. Hemen çok basit bir şekilde bakın. Şöyle dökelim nişastamızı ve şöyle bir bulayalım tabiri caizse. Şöyle. Bakın şöyle. Bütün bu iplerimize yedirdikten sonra güzelce tarayıp şunun gibi böyle muazzam bir şekil almasını sağlayalım. Mesela buralarda dağınık duruyor. Şuradaki gibi muazzam bir şekilde düz olmasını sağlayalım. Sonra son işlemimize geçelim. Kolalama işlemim de bitti. Sıra geldi kesme işlemine. Kesmeden önce kolalamayı yapmamızın sebebi arkadaşlar, bakın ben ilk yaptığım o küçük parçayı kolalamadan önce kesmiştim. Kolaladıktan sonra yine uzun kısa şekilde oldu. Bu yüzden önce kolaladım, daha sonra kesmeye başlayacağız. Bu da artık en son kısım zaten gayet de kolay. Kendiniz şöyle göz kararı bir kalınlık belirleyin. Ve o kalınlığın aynı hizasında şöyle keselim. Göz kararı tamamen şöyle şu kalınlığın hepsini eşit gitmeye çalışıyorum. Tabii şu kısımla makasımın gideceği kısmın paralel olmasına dikkat ediyorum. Bu boncuklar tam orta kısımda olduğu için boncukları kendime referans alıyorum. Sizlere de önce kolalayıp daha sonra kesmeyi tavsiye ederim arkadaşlar. Aynamızın yapılışı bu şekildeydi arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, yorumlarınız veya önerileriniz varsa aşağıdan yorumlar kısmından bana bildirmeyi, videolarımı da beğenmeyi unutmayın lütfen. Diğer videolarımda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.